Merhaba arkadaşlar.
Bir çocuk misafir olacak bugün.
Bugün sizlerle birlikte yine Doors oynayacağım ama da bilgisayar çok fazla kasıyor.
Korkmayın, her şey bende.
Tamam, biraz düzelttim bilgisayarı.
Bende de kasıyor, ne var yani bak.
Zaten anahtarı al.
Bak bug oldu, bak bug oldu.
Gideceğiz ha.
Allah.
Oğlum bug oluyor ya.
Aç kapıyı ha.
Eğil eğil. C Shift'e bas, shift'e.
Bug mu oluyor? C ile eğilecek.
Shift.
Eğilemiyor mu?
Ben shift kullanıyorum.
Evet. Ben C'yi kullanıyorum.
Shift. Ben shift.
Bak.
Yani C benim tersime geliyor.
Niye
Ana dur, sesi açmamışım arkadaşlar.
Lag oluyor mu?
Buradaki sesler kulağımı sağır ediyor.
Bak bak bak. Hiç hareket etmiyorum şu an bak.
Aa, çocuk da geliyor.
Ellerimi kaldırdım. Ellerimi kaldırdım. Kendi gidiyor. Ellerimi kaldırdım. Kendi gidiyor. Yemin ederim kendi gidiyor.
Ama ben de şunun grafiğine kıssam la.
Evet arkadaşlar.
Durun gitmeyin he. Baş maş gelir şimdi.
Heh, düzeldi.
Ar-
Yok ben de internette çekmiyorum.
Heh, oyun şu an akıcı.
Arkadaşlar arka sesi vereyim mi?
Evet. Çocuk açtı kapıyı, gelin. Çocuk açtı.
Arka arka sesi vereyim mi? Sizin ses.
Veri, veri.
Evet.
Ben geldim hadi.
Evet.
Sizin sesi de veren mi?
Dark sen de başla istersen videoya.
Benim sesim geliyor mu?
Vi- videoyu sizin sesi de koyan mı?
Geliyor. Şimdi gideceğiz. Fener burada.
Sömür sömür sömür.
Şey bulacağız.
Abi.
Ana bunda yandık beyler.
Aa.
Allah
Şey
Allah!
rahmet eylesin.
Abi. Ben ölüyorum.
Lan ne oluyor? Ben öldüm.
Ben ölüyorum.
Arka sesi bu arada arka
Ben ölüyorum. Abi.
Oğlum bunda yandık ya. <laughs> Doğru doğru.
Abi. Öldüm ya.
bu arada arka sesi veren mi?
Return.
Sizin sesi de.
Return.
Şey geldi, canavar geldi.
Aha. Oğlum bu canavardan kaçmanın yönü şu.
Bu arada sizin se
Radyonda return diyor. O return dediği zaman direkt arkanı döneceksin.
arkadaşlar sizin sizin sesi de veren mi?
Return arkanı dön.
Arkaya. Ön işte şey.
Ver oğlum.
He?
Çocuklar şu an kurtuluyoruz ama adam bizi kurtaramadı.
Hadi herkes kamerasını açsın.
Haydi bismillah. İlk kurtulan ben olacağım.
Ama ben öldüm.
Bu ekipte.
Ben seni izliyorum. Şu anda seni izliyorum.
Şu an kimi izliyoruz onu bilmiyorum. Heh.
Bismillah.
Ben de Gucci.
İlk kurtulan ben, ben olacağım ha bu ekipte.
Başkanı izliyorum.
Bu canavardan.
Bu arada bana arkadaşlar direkt bana saldırdı.
Gucci'yi izliyorum ben.
Tek yedim. Nasıl oldu? Oyun bug'a mı girdi anlamadım.
Ana oğlum en arkada durmayacaktın.
Ben önlerde gidiyordum.
Hocam ben öldüm ya.
Aniden arkaya
Yeniden canlanma okey.
Aha kurtuldum.
sekizinci kapıya ulaşmışım.
Oğlum son bir hamlem kaldı, kurtulacağım.
Çok güzel başarı ya.
Canavar mı geliyor?
Allah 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 Allah. Kurtuldum. Oğlum geçtim lan.
Ana.
Ana fener yok tabii. Kör kör.
Arkadaşlar arkadan sizin sesi de veriyorum ha.
Çocuk geçiyor.
Abi ben çok korktum. Ay korktum.
Biz şu an çocuklar geziyoruz.
Öldüm ya.
Hı.
Çocuk direkt gitti oğlum, şuraya bakıp adam bir fener arar ya.
Bir online'a baksanıza. Bir online'a baksanıza.
Ay.
E M S N K K Ali Mahli. Neyse tamam.
Ahtar.
Efendim.
Bir online'a baksana.
Bekle bakayım. Dur şunu çekeyim.
Çocuk erkenden gidiyor.
Hı.
Canavar çağırırsa vay Allah vay.
Efendim.
Ulan çakmak gitti be.
Online'a.
Online'ı açtım ama yüzümü göstermiyorum.
Çocuk. Allah çocuk. Çakmak gitti. Tamam yürü.
Başka kim kaldı arkada?
Çocuk da geliyor.
Bu arada e, otuz, otuzuncu kapıda bir gözler tutuyor.
Ben kaldım, bir de çocuk kaldı. Mavi saçlı.
otuz ikinci kapıda yani kaçın lütfen. otuz ikinci kapıda ağlıyorsunuz.
Ya çocuk gel.
Ay. Ben e,
Sen bir de elliyi gör. Ben elliyi geldim, elliyi geçemedim. Al çocuk sen aç burayı.
bir
Çocuk.
Ben sonuncu kapıya kadar gittim ama
hatırlıyor musun? Gıcıdik.
Gel çocuk. He.
Hatırlıyor musun? En son koşmalı bölüme kadar gelmiştim. Sonra gitmiştim. Orada ölmüştüm.
Yani.
koşmalı bölümü ben de geçtim.
Abi zordu.
Evet kocacık şimdi çocukla ben kaldık tek.
Beyler ben iki dakika offline.
Tamam.
Bulacağız şimdi. Çocuk açtı.
Evet.
Aha. Koş çocuk.
Abi şuraları kapatamıyor muyuz?
Evet.
Heh, tamam.
Yeni odaya daha geçtik.
Evet, burada Gucidik var. Görüyorsunuz.
Çocuk Çocuklar oyunun sırrı izleyeceksiniz.
Domino's takmış. on sekizinci kapıdalar.
İnşallah bu video, video bile keseceğim.
Aa, ah kulağım.
Ne oluyor lan?
Kanka geçmiş olsun, öldün.
Oğlum ya ama vallahi küseceğim he. Çocuk ne yapmış biliyor musun? Maşallah önden önden yardırmış yardırmış yardırmış. Ne olmuş biliyor musun?
Ne?
Işıklar yanıp sönmüş, haberimiz yok bizim. Yavaş gelmiş bizi de öldürmüş.
Tekrar oyna. Tekrar oynaya basamıyorum. Kumandam nerede? Heh. Tekrar oynayak mı?
Hı. Oynayak ya. Ama çocuk oynamasın. Hı.
Üç kişiliğe girelim.
Aynen ya.
Evet. Sen de bak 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 şuna bak.
Çıkın. Hayır hayır hayır. Hayır, çıktım.
Allah sizin cezanızı versin.
Arkadaşlar çıktım.
Ben ne oldu çıkayım?
Çıktım.
Ben de çıktım. Ben de çıktım.
Durun bekleyin, size size joinleyen. Ya joinlenem ne ya? Joinlenem.
Bana joinlenebilirsiniz. Ben hala buradayım.
Ee, bekleyin arkadaşlar.
Joinlenin bana.
Joinlenem onlara. Kanka e, bekleyin bizi, beni işte bizi ne ya? Beni.
Ahtar ben sana şey atmıştım, hala kabul etmedim.
Görmedim. Heh tamam, buradaymış.
Oğlum eder ya.
Arkadaşlar iki dakika daha bekleyin.
Evet gitti.
Abi
Bir daha ben şeye bakacağım.
Aa
bekleyin.
Bana bir join olsanıza.
geldik. Oğlum ben tesadüf mü oynaya bastım? Leva ya leva, Allah Allah.
Evet.
Ben hala oyundayım.
Arkadaşlar şu an ben bir
Oyunda mısın?
Bekleyin ben Gucci'ye şey olacağım.
şeyler yapıyorum.
Gucci'dike.
Hmm.
Hmm.
Ya Gucidik niye çıkıyorsun ya? Tam ben giriyorum.
Ana. Sen çıktın mı?
Ben çıktım, ben giriyorum şimdi, bekle.
Bekleyin ben de şey yapam.
Gucu, Gucidik niye ayrıldı?
Bilmiyorum, anlamadım. Aniden gitti. Alo?
İsim değiştirme nerede ya?
Yanlışlıkla, yanlışlıkla çıktım ya.
He.
İsim değiştirme nerede hocam?
Ee, sen sen oyunda mısın?
Ben girdim valla. Game bana join olun.
Tamam tamam. Evet arkadaşlar.
Ama
Şu an biraz daha bekleyin.
Abi
Buradayım.
oyundan çıktım yanlışlıkla, büyük pişman oldu size.
server Rus. Ruslarla dolu.
Heh tamam. Tamam geliyorum.
Bildiğimiz Rus.
Tamam.
Arkadaşlar iki dakika daha bekleyin. Hatta ben sizin için durduram şu an. Dur nasıl durduruyordum? Kısa yol tuşunu unut. üç. Hangi üç?
Ben buradan çıkmayacağım ya.
Ama buradaki üç. Buradaki üç.
Bulamıyorum. Heh tamam. Gel gel.
Buradan çıkmayacağım.
Gucidik.
Gel hadi ya, girecekler.
Arkadaşlar. Hadi hadi hadi.
Dur gari ya, bekle.
Bekle bekle.
Hı, diğer şeyden çıkacağım ben.
Gel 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 gel. Bak buradayız, burada zıplıyorum zıplıyorum burada.
Gel gel gel. Bak buradayım. Benim karakter de burada. Kafasındaki şeyi çıkarttım. Gir gir gir.
Gel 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 gir gir gir.
Oh yeah.
Allah.
Aha nah girersin. Ha ha ha.
Türk var mı diyor adam. Kanka Türk yok, Türk yok. Cevap verme, Türk yok.
E, herkes Rus zaten.
Rus bu, Rus.
<laughs> Rus mu Ukraynaca mı?
Bir zahmet.
E zaten ikisi birbirine benziyor. Anlan, anlaşılmıyor.
Evet, Gucidiklere biz hoş geldiniz.
Heh.
Bugün beraber Doors oynuyoruz.
Ee, inşallah donmaz ya.
Evet arkadaşlar.
Bugün iki konumuz var.
Ben
Dark.
Benimki kaldırmıyor
ben her
Bakon.
ki.
Bakon vardı zaten.
zamanki gibi varım.
Dark da geldi.
Arkadaşlar ben her zamanki gibi varım.
O tamam, kaldırıyor kaldırıyor kaldırıyor.
Ve Gucidikler bir de benim kafamdaki Dominus'u, aha da bunu almak istiyorsanız YouTube'a Yusuf Çoğufa yazın.
E'ye basın. Hadi Allah. Bir anahtarı alsın. Hatta ben alıyorum.
Bak. Evet.
İyi lan donmuyor.
Kanka ben ben orada
Dört
Orada
hesap açmayı
kişi var donmuyor.
arkadaşlar.
bilmiyorum. Kanka, arkadaşlar ben orada hesap açmayı bilmiyorum. O yüzden ağlamadım.
Evet.
Hesap açmayı
Ananı
Gucidikler.
bilmiyor mu?
ya
Bakon şey
dilim.
Ben önden gidiyorum ya.
ne oluyor oğlum ya?
Hadi.
Arkadaşlar önden giden.
Bakon bak.
Abi sen önden git.
Aa, şöyle yapacağız bak.
Heh, ne yapacağız?
Bak. Bak. Yusuf Çoğufa yaz, tamam mı YouTube'a?
Kanka ben hesap kuramıyorum.
Oradan Yusuf Çoğufa,
Al, almak için hesap kuramıyorum. Oh aç.
Abi ben şu ismi nasıl değiştireceğim onu bir söyleyeyim.
orada böyle bir kart. Orada link var, orada link. Yusuf Çoğufa Dominus nasıl alındı?
Hayır hayır. Ben şey
Detaylı de önce videoyu izle. Sonra oradaki link
arkadaşlar arkadaşlar ben
Al şu dolabı gibi.
yap yapacağını.
nedense yapamam.
Ben de videosunu çekerim, merak etme.
Ya yani oradan hesap kuramadım.
Canavar gelecek biliyorsunuz değil mi burada?
Oradan almak için hesap kuramadım.
Şu an beraber geliştim oğlum.
Gir, dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir.
Dark arkada kanka. Dolaba mı gireyim? Ha.
Çabuk çabuk çabuk. Oy.
Ben burada Allah. Oğlum ölmek üzereydim lan. Uğraştılar bir anda geçti.
Ölen var mı?
Yok, ben de ölmedim. Siz neredesiniz?
Neredesiniz? Ben merdivenden aşağı indim.
Dark biz memlekete gidiyoruz.
Elimde çakmak, canavar.
Sen herhalde kaldın orada.
Tamam odaya gelin.
Elimde çakmak, canavar gelirse öldürürüm. Çakmakla yakarım.
Oğlum çakmakla öldüremezsin.
Ha bir dakika. Ben mikrofonu kapatacağım.
Boş ver.
Boşuna uğraş.
Gelin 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 gidelim.
Oğlum sen mikrofonu kapalı videonun bak.
Evet arkadaşlar.
Bir şey soracağım sana. Dark sana ay bak oğlum sana bir şey soracağım.
Arkadaşlar şu an ne yaptım? Arkadaşlar dikkat, dikkatli olun.
Sen de mikrofonunu kapatsana bir.
Çok dikkatli olun.
Videodaki mikrofonunu kapa. Bak oğlum sana bir şey soracağım.
Efendim, bekleyin bekleyin, kapatam.
Kapat. Bir şey soracağım.
Kapattım. Bekle.
Kapat. Ne
İki dakika susuyorum arkadaşlar.
Mikrofon kapanmış, sorun olmuş mikrofonda.
Heh. Heh.
Daha yeni fark ettim. Ne oldu?
Evet arkadaşlar.
Rush mı geliyor?
Geliyor bir şeyler, bir şeyler geliyor.
Ambush, ambush gelmiş.
Böbreğim yerimden çıktı.
Ay ikimiz de öldünüz.
O ne gelişti?
Hadi.
Ay.
Allah o ambush gelmiş lan.
Ben de öldüm.
Allah ambush gelmiş bu durumdan. Allah.
Maşallah adam basıyor gelmiş. Basa basa gelmiş.
Maşallah maşallah. Tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna.
Yes, evet.
Tekrar oyna yapacağız.
Oha, Rush'u gördünüz mü? Ambush yani. Rush.
Aynen.
Evet.
Oha, kameraya
Adam maşallah ışıkla
Ya.
yakalandı lan.
ışınlanma geziyor.
Kameraya yakalandı.
on beşinci kapıda geliyormuş Rush. Ay em.
Kamerayı açın hadi.
Kamera mı? Bekleyin.
Ben açacağım.
El feneri alan mı arkadaşlar? Siz sıkılmayasınız diye oraları geçtim arkadaşlar.
Yok.
Bak.
Hadi açıl açıl.
Aldım aldım. El feneri. Onayla. Geç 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 geç.
Açıl, susam açıl. Abrakadabra.
Yuuu, kapıyı açtın.
Bas bas bas. Yeah.
Ben burayı anahtarsız da açacağım.
Bas bas bas. Ben neden shift'te gidiyorum ya?
Açtım. Hadi bismillah. Bakın beyler dikkat edin.
Aha.
on beşinci kapıda ambush geliyor. Ambush yani.
Ha.
Tamam mı?
Tamam.
Kaçıncı kapıda?
Dikkat edin. on beşinci kapıda ambush geliyor. Hadi gelin.
Arkadaşlar benim bende fener var ha, isteyenler.
Hızlı koşuyorum, saklanacağım.
Ben bende fener var.
Ölünce bu arada eşyalarımızı alabiliyoruz.
Ambush iki kere geliyor.
Bende fener var.
Bir de ambush iki beyler, bir de ambush iki kere geliyor. Bir kere geliyor gidiyor ya, rush gibi bir kere gelip gitmiyor.
Ay.
Sonra dönüyor bir daha geliyor.
Arkadaşlar bekleyin, ben şey yakam, ışık yakam.
Diyor.
Giremedim.
Tamam yap.
Geldim.
Aa buldum.
Kapı nerede?
Gel.
Lan diğer tarafta lan.
Aa buldum buldum. Tamam. Buldum.
Yap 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 yap.
Açtım açtım. Çabuk gelin.
Kapı yedi yandı oğlum, on beşe geliyoruz. Şu an. Çekmecelere karıştı.
sekiz lira.
Ben hiç çekmece karıştırmadan gidiyorum.
Allah şerife dedi.
Benim içimden bir ses şey gelecek diyor.
Daha bir dursana bakayım. Bir dur.
Yok ya.
Bir dur bir. Daha dur bir. Dur bakayım. Ay seni bir yakala da şöyle pişirelim yiyelim ya.
He.
Ah, pişir, pişir hocam pişir.
Arkadaşlar şu an biz de bir şeyler yapıyoruz.
Pişir.
Bizimkiler de burada bir şey pişiriyor.
Bitiyor. Oraya kalmayacak.
Anlamadım ne yaptıklarını. Aha ben direkt dolaba girdim.
Evet kucidikten. Oğlum kuşkun ammuş geliyor.
Hayır hayır. Aa, aa, ne oluyor?
Lan şimdi onu.
Çok güzel. Hayır hayır ekran fırlama. Ekrana fırlama kardeşim. Ödüm bir yere bir yerime kaçtı.
Oğlum siz niye durduk yere dolaplara giriyorsunuz?
Beni seyredin bari.
Bilmiyorum, önüme dolap geldi.
Girdiğinize şükredin ya.
Çık gir yaptım dolaba.
Beni seyredin, beni seyredin.
Arkadaşlar.
Ulan girdiğiniz dolaba şükredin be.
<laughs> Yaşanan olaya bak. Yaşanan olay mucize.
Abi, abi ne bu, ne bu, ne bu?
<laughs> Bakmayacağım ona.
Tekrar ona bakmayacaktın, o direkt.
Reis'e öldüm lan.
O o fena. Hadi hadi hadi. Tekrar oynaya basın. Bekle.
Bak bir şey diyeceğim.
İçim, içimden geçti.
Daha on ikinci kapıya gelmeden gelmiş ya.
Bak. Üç kapı önce. Lan bir şey diyeceğim.
Uy, senin cesedi de görüyoruz. <laughs> Bak o köşede.
Ulan bir şey diyeceğim oğlum.
Baba baba ben oradayım. Görüyor musun benim önümü?
İşte o o çok kötü. Ben bir kere onu ölmüştüm.
Bir şey diyeceğim. Oğlum niye kendi dolabınıza şükretmiyorsunuz? elli tane dolap var, biri de benim olsun.
<laughs> Bilmiyorum.
Buna da dolap.
Benim elim kaydı, değişik yerlere gittim.
elli tane dolap var, birisine giremedim diyor.
Maymuncuk alayım mı?
Aynen.
Maymuncuk alayım mı?
Bilmem maymuncuk saç yok yok alma, boş ver.
Baba baba. Work, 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 work,
Parayı bitirmeyek.
Aldım lan.
work, work, work.
Al neyse al al. Bir işe yarar.
Ana.
Kapıyı açarsın.
Nasıl?
Bir tane ya da üç
Work work work.
Hadi herkes gerçek ismini söylesin.
tane aldım.
Yok ya, vid- videoda olmaz.
Söyleme, videodayız gerizekalı.
Videoda olmaz lan. Videodayız şu an.
Bana dark deyin, bana dark. Dark.
İşte Dark.
Sen, sen bak, sen de bana Gucidik Başkan de, bana da Bakon diyelim.
Tamam da. Zaten benim ismim.
Hadi bak, bu
Ha sen de şey başın.
Tamam.
cid bak.
Tamam.
Bu ciddike bakon, e, şu my bakon'a da my bakon.
Ne? Ee, arkadaşlar şu an videodayız. İsimleri söylemeyin. Ben videodayım daha doğrusu.
Evet söylersek
Geçmiş olsun.
Ben video çekmiyorum.
bizi F B I ajanları anladınız.
Ben ben de
Oo sen o
Bizi
arkadaşlar
zaman ben
bulurlar.
ben yüz, yüz abone olursam ismimi söyleyeceğim.
yardıra yardıra gidiyorum.
yüz abonede.
Hem YouTube hesabım yok.
Valla benim adımı bilirler.
Heh.
Valla biri beni aklıma bütün videolarımı yayınlamış yani. Kaçak hesap açmış babamın adında. Ondan sonra yayınlamış.
Abi en kötü yer.
Yok ya, bir şey olmaz burada.
Kaçıncı kapı?
Bak ben öldüm.
Sen nasıl ölmeyi beceriyorsun?
Ne, ne oldu diyorum?
Sen nasıl ölmeyi beceriyorsun? Allah bismillah bismillah bismillah. Bakmayın arkadaşlar.
Kaç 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 geri kaç.
Bakmayın arkadaşlar.
Bakma bakma bakma. Bak bir öldü.
Gelin gelin. Sen sen nasıl bak bakmayı başardın?
Oğlum açsana kapıyı.
Aa.
Yani yakalayacağım.
Kapıyı açtım lan öldüm. Ya bu çocuk hala bakıyor. Bir bir bakma.
Oğlum bakmıyorum. Kör kör geziniyorum. Oğlum yeni hesap
Heh, tamam. Arkadaşlar iki dakika durun. Kapı çaldı. İki dakika durun.
da.
Ben durdum. Arkadaşlar kapı açıldı mı?
Gidelim. No.
Kapı açı açtınız mı? Kapıyı açtınız mı?
Yaratığın içindeyim. Hadi yürü, bir milyon canım kaldı.
Oğlum neden?
Doğmuyor. Aç şu kapıyı artık.
Oğlum git hadi git. İzliyorum.
Aa, öldünüz mü?
Ben öldüm.
Yo ben öldüm.
Ya tek başıma mı ilerleyeceğim şimdi?
Hi, arkanda ben varım ki.
İnşallah oradan İnşallah oradan canavar gelmez.
Hi, arkanda ben varım.
Başarım. Bir dakika offline'ım.
Arkadaşlar
Hi bro. Arkanda ben varım bak o. Oğlum ya öldüm ya. <laughs> Göze bakmayı unuttum. Bakmamayı.
heh, geçmiş olsun.
Evet. Allah kahretsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru. Kaçam. İnşallah.
Eşsiz bir mavi ışık yayarlar kadın acısı. Şimdi ayarlar ne olur?
Lan şurada bir göz var.
Açacağım. Hangi nerede?
Ana yeni fark ettim.
Yürü yürü oğlum yürü sen ya. Gidiyoruz hadi.
Onuncu kap.
Gucidik. Kameranı açabiliyor musun?
Heh.
Oğlum kayıttayım, kayıt listini açayım ya.
Hoppa. Aa, heh, tamam.
Oğlum online'dan online'dan.
Hmm.
Online'dan açınca başka sayfaya geçince kayıt duruyor. Ne yapayım?
Ya gerçekten benim aklım yetmiyor ya.
Bu nasıl video çekiliyor göstersene.
Harbiden mi? Heh, tamam, şunu şuraya. Bu tabloyu buraya. Bunu al.
He.
Lan bunu al buraya.
Evet, bu bunu yapınca bak on inşallah oyunu bitirir ya da ölür. Biz de biz en baştan ya ekiple bitirelim oğlum.
Lan. Tamam.
Tek denedik olmadı, iki denedik olmadı, üç denedik olmadı, dört gerizekalısı da gelse dört olacak.
Bittim bittim.
Dört kişi de inşallah yaparız.
Hayır hayır fırlam.
Allah seni vermesin. Kör kulak, kör kulak yani.
Aa, arkadaşlar bence yeterli mi bu kadar çekmek?
Tekrar tekrar.
Yeter ya, on iki dakika olmuş.
Benimki de on sekiz dakika.
Oğlum R P yapın biraz.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Ben bunu da yayınlarım. Evet hadi bay bay.